5 yıldır evli olan Pelin Akil ile Anıl Altan, evlilik yıl dönümlerini Instagram'dan paylaştıkları fotoğraflarla kutladı. Baş başa çıktıkları yemekte çekilen karelerini yayınlayan ünlü çift, gönderilerine romantik satırlar eklemeyi ihmal etmedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. 3 yıllık ilişkilerini 2016 yılında evlilikle taçlandıran Pelin Akil ile Anıl Altan, 3 yıl önce ikiz kızları Alin ve Lina'yı kucağına alarak ilk kez baba olmanın sevincini yaşadı. Sık sık eşi ve kızlarıyla geçirdiği keyifli anları takipçileriyle paylaşan ünlü çift, bu kez yaptıkları paylaşımlarla evlilik yıl dönümlerini kutladılar. İlk olarak Instagram'ın hikayeler kısımdan bir paylaşım yapan güzel oyuncu, sevgililikte 8. evlilikte 5. yıl dönümü yemeğine çıkardı bu delikanlı beni, diyerek eşiyle poz verdi. Gece sonunda Altan, eşini öptüğü kareyi Instagram'dan paylaşarak, 5. senemiz kutlu olsun canım karım. Kızlarımızla hayallerimize doğru adım adım beraber nice mutlu yıllara. Seni çok seviyorum, diye yazdı. Akil de kendi Instagram hesabından, şu 8 seneye neler sığdırdı güzel sevgilim. Bu akşam bunların belini kıralım mı? Evlilik yıl dönümümüz kutlu olsun. Seni çok seviyorum. İyi ki, notunu düştü. Ünlü çiftin aşk dolu fotoğraflarına binlerce beğeni yağarken, ikilinin takipçileri, çok tatlısınız, maşallah, nice senelere, gibi yorumlar yaptı. Öte yandan geçtiğimiz aylarda kendisine hediye almayan eşinin yaptığını anlatan Anıl Altan, takipçilerini kırıp geçirmişti. Kendisi için elektronik aleti gösteren Altan, bunu da kendime aldım. İsteyerek, beğenerek aldım. Eve bir geldim. Bana, doğum günün kutlu olsun, diye kutuyu getiriyor. Kutunun içine zarfla para koymuş. Bir de not yazmış. Diyor ki, ben almış gibi olayım. Bu güzel bir şey mi? Bir de çok güzel bir şeymiş gibi. Not da şu yazıyor, Anıl Bey sizi o kadar çok seviyoruz ki para iadesi yaptık. Sevgiler. Altan'ın, markanın da adını yazmış. Para veriyor bana, sözleri üzerine, eşi, aşkım ben almış gibi olayım kabul et bunu ne olur, demişti. Yakışıklı oyuncu, sözlerini, ben de sana böyle yapacağım bundan sonra.
Kendine isteyerek aldığın şeylerin içine parasını koyup, not yazacağım, dedi. Neyse anlayan anladı. Çok ince düşünmüşsün Pelinciğim, bu manevi hediye için teşekkürler, diyerek noktalamıştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.